Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli tart yapacağım. Tart için içindekileri sayayım o zaman. Sonra yapım aşamasına geçelim. 180 gram ya da 200 grama yakın yağ kullanacağım. Tereyağı. 2,5 su bardağı un, bir tane yumurta, 4 yemek kaşığı şeker, bir tane vanilya ve çok az da tuz kullanacağım. Şimdi hamurun yapımına geçebiliriz. Şimdi bunun içerisine 2,5 su bardağı unumu ekleyeceğim. Evet, şu anda yağını ekleyeceğim artık içerisine. Yağ soğuk olacak bu arada. Şimdi bu karışan unumuza yumurtayı ekliyorum. Şimdi ben hamurumu topladım arkadaşlar şu şekilde. Bunun üzerine yağlı kağıt örtüp bunu açacağım. Arkadaşlar şimdi ben bunu yarım saat bu şekilde dolapta bekleteceğim. Dolabın alt tarafında biraz kendini çekmesini sağlayacağım. Ondan sonra da tart kalıbıma yerleştireceğim. Bunun kremasını hazırlamak için önce yaklaşık bir su bardağı kadar un kullanacağım. Biraz tuz, bir bardak şeker kullanacağım. Ve 2 yumurta sarısı, 3 bardak da süt kullanacağım. Aşama aşama gideceğiz zaten. Önce bir su bardağı un ve birazcık da tuz koydum. Şimdi şekerini koyacağım. Bir su bardağı şeker ve 3 bardak da süt koyacağım. Bunu kıvam alana kadar pişireceğiz. Arkadaşlar şimdi ben tart hamurumu çıkardım. Bunun üzerinden bir kez daha geçeceğim. Tamam. Tekrar bakacağım. Bence ideal alır gibi. Şimdi bunu buraya yerleştirmemiz. Şimdi bunu yerleştireceğim bunun içine. Şimdi arkadaşlar bunu yerleştirdikten sonra bunu çatalla hava alması için bunu da biraz delikler açacağız.
Şimdi arkadaşlar bunun üzerine tekrar aynı yağlı kağıdı koyuyorum ben. Yağlı kağıdımızı şu şekilde üzerine yerleştiriyorum. Onun üzerine benim buraya hazırladığım bakliyatım var. Bu bakliyatı dökeceğim. Ağırlık yapması lazım. Bunu bu şekilde 185 derece fırında 40 dakika pişireceğim. Ama şu şekilde pişirmem gerekiyor. Yarım saat üzeri bakliyatlı pişireceğim. Yarım saat sonra çıkartacağım. Bakliyatların üzerinden alacağım ve 10 dakikada bakliyatsız şekilde pişireceğim. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben tartımı çıkardım ve tartımı soğuttum. Şimdi kremasını dökeceğim ve çileklerle süslemeye geçeceğiz. Tartımı biraz çatlatmışım. O çıkarken oldu. Ama sıkıntı yok yani, şimdi onu halledeceğiz. Kremamızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi çileklerle süslemeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bitirdik. Ben bunun üzerine biraz jöle süreceğim ki artık parlaklığını kaybetmesin. Çilekler daha parlak görünsün diye. Tamamdır arkadaşlar, ben şimdi pastamı bitirdim. Size yakın çekim olarak da göstermek istiyorum. Tartımız bu şekilde. Şu şekilde uzaktan da göstereyim size. Tamamdır arkadaşlar, ben tartımı bitirdim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.